Bu parçadan aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Hintliler karanlık bir ahıra bir fil getirip halka göstermek istediler. Hayvanı görmek için o kapkaranlık yere bir hayli adam toplandı. Fakat ahır o kadar karanlıktı ki gözle görmenin imkanı yoktu. O göz gözü görmeyecek kadar karanlık yerde file ellerini sürmeye başladılar. Birisi eline hortumunu geçirdi. Fil bir uluğa benzer dedi. Başka birinin eline kulağı geçti. Fil bir yelpazeye benziyor dedi. Bir başkasının eline ayağı geçmişti. Dedi ki fil bir direğe benzer. Bir başkası da sırtını ellemişti. Fil bir taht gibidir dedi. Herkes neresini elledi, nasıl sandıysa fili ona göre anlatmaya koyuldu. Aslında arkadaşlar burada e, herkes filin neresini elledi, nasıl sandıysa ona göre anlatmaya koyuluyor. Oysa ki onun birçok yönünü bilip onu bütüncül anlamda değerlendirebilmek gerekir. Burada da arkadaşlar bir olayı gerçek anlamda anlayabilmek için o olayın başını, sonunu, nedenini, zamanını ve benzeri birçok yönünü bilip onu bütüncül anlamda değerlendirebilmek gerekir. Buna ulaşmalıyız arkadaşlar. Doğru yanıtımız A seçeneğidir.